Allah şöyle buyuracak. Bir geceydi. Bakın dikkat edin. Bir geceydi. Benim bu kulumun uykusu kaçtı. Sağa sola dönerken içten ve gönülden hissederek bir defa La ilahe illallah demişti. Bir defa. Gönülden, içten bir kez Allah bir demişti. O gece yarısı herkes uyuyorken yatağının altında beni zikretmesi onu affetmeme sebep oldu. Onu çevirin, La ilahe illallah hürmetine cennete sokun.